Tek geliyor.
Oh.
Evet.
Evet.
Evet. Al bakalım.
Aa.
Ha.
Bunda bir sorun var.
Evet.
Neden hep kaybediyorsun?
Çünkü abiler kardeşlerini her zaman yener.
Aa.
Tamam, bir sayı daha alırsak kazanıyoruz Bluey. Gerçekleştirelim.
Anlaştık.
Elinden geleni yap Bingo.
Ben deniyorum ama kumandam düzgün çalışmıyor.
Bence sorun kumandada değil evlat.
Henüz bitmedi.
Hop.
İşte bu.
Evet.
İşte şimdi bitti.
Aa, bir kez bile kazanamadım. Ablalar kardeşlerini her zaman yener. Hayat böyledir işte. Ben çeşmeye gidiyorum. Aa, bingo.
Hadi bir daha yapalım.
Tamam. Ama önce bir şeyler içeyim.
İyi kontrol ettin evlat.
Baba, sıradaki oyunu amcamın kazanmasına izin verir misin?
Ne? Neden?
Çünkü Bingo'nun hiç eğlenmediğini görüyorum.
Aa, sen ne iyi bir ablasın.
Yani olur mu?
Hayır.
Ne? Ama neden?
Yetişkinler böyle yapmaz evlat.
Ama çocuklar böyle yapar.
Demek çocuklar şapşal.
Ne? Bu ne cüret böyle?
Nani nani nani, çocuklar şapşaldır.
Yetti artık. Sana sıradaki oyunu kaybettireceğim.
Ne? Hayır.